Kardeşim böyle mi araba kullanılır ya? İçim dışıma çıktı be.
İlknur abla hoş geldin.
Hoş bulduk ablacığım. Taksinin parasını veriver.
Tamam hallediyorum.
Ha bir de valizleri de indiriver.
Tamam abla.
Hoş geldin abla.
Hoş bulduk. Nasılsınız bakalım?
Aynı be abla. Bildiğin gibi. Sen nasılsın abla?
Vallahi ben bomba gibiyim. Çalışmadan boş oturmak bir iyi geldi, bir iyi geldi. Ama işte Mualla hocam ısrar etti geldi hiç. Aslında benim hiç hevesim yoktu gelmeye. İlle İko gel, sana ihtiyacım var. İlle İko gel, sana ihtiyacım var. Koskoca Mualla hocama hayır gelmem diyecek halim yok. Geliverdim işte.
İyi yapmışsın abla. Özledik biz de senin böreklerini.
Yaparım ben size yine börek ya. Nerede Mualla hocam?
İçeride abla.
Ya hadi kolay gelsin çocuklar.
Sağ olasın abla.
Gel. Hoş geldin İko.
Hoş bulduk hocam. Öpeyim.
Hayır hayır abartma. O kadar yaşlı mıyım ben?
Yok hocam estağfurullah, hiç yaşlı olur musunuz? Yani saygıdan, hürmetten.
Hı. Aklın biraz başına geldi mi?
Geldi hocam.
İyi tamam otur. Otur İko. Seninle işimiz var.
Oturayım hocam. Buyurun hocam.
Şimdi bu Kadriye. Bu Kadriye'nin maksadı belli. Bunun maksadı kahramanı kandırmak, servete konmak, kahramanın annesi olarak da Diclelilerin hanımı olmak. Ben dememiş miydim bunu? Dediydim değil mi?
Vallahi dediniz hocam. Bak İko böyle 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 olacak dediniz. Hepsi bir bir oldu. Ne kadar ileri görüşlü bir kadınsınız hocam. Ne kadar feraset sahibi bir insansınız. Vallahi yeminle.
Bak nasıl getirtti kendini buraya. Oğlumun evi, benim evim diye yayıldı oturdu evime.
Geldiği gibi gider hocam.
Gitmez.
E, misafir hocam illaki gidecek.
Bir girdi mi bir daha çıkmaz böyleleri. Bu da gitmeyecek.
Öyle mi diyorsunuz?
Kadın kaç senedir plan yapıyor. Otuz sene sonra kahramanı kandırmış. Diclelerin konağına yerleşmiş. Kendiliğinden çıkıp gider mi?
Yok hocam gitmez bu. Arsız bu kadın. Ne? Ne yapacağız hocam?
Hiç. Hiçbir şey.
Nasıl hiç hocam?
Bekleyeceğiz İko. Böyle kadınlar eninde sonunda ne mal olduklarını belli ederler. Kahraman da anam diye bağrına bastığı o kutsal kadının servet, para, pul peşinde olduğunu eninde sonunda anlayacak.
Ne kadar sonunda ama hocam.
Ne kadar sürerse işte.
Hocam.
Kadın çok akıllı birine benziyor. Kolay kolay vermez bu açık kahramana.
O yüzden gözün üstünde olacak. Bu kadının gölgesi olacaksın. Ne yapıyor, ne diyor, kiminle konuşuyor, nereye gidiyor, günde kaç kere kahramanı arıyor bana bildireceksin. Anladın mı?
Anladım hocam. Hocam, aldığı nefesi, yediği lokmayı, her şeyi gözümün önünde tek tek takip edeceğim. Kaç kere tuvalete gittiğini bile siz hiç merak etmeyin, o iş bende.
Tamam, anlamışsın.
Öznur Hanım. Öznur Hanım.
Buyurun.
Ee, bir bardak su rica edebilir miyim?
Su.
Evet lütfen.
Tabii ki.
Ama ılık olsun, olur mu?
Tabii hemen.
Doktor olması, yani o statüsü ve mesleği çok önemli. Doktor olmasa aramayacak mıydı?
Ee, ne kadar?
Ne, ne kadar?
Kahramanı bir şekilde kandırıp geldim buraya. Evimde daha ne kadar kalacaksın?
Hı. Canım istediği kadar. Oğlumun evi değil mi burası? İstediğim kadar kalırım. Yani dikilip durma karşımda, televizyon seyredeceğim ben. Çekil.
Kadriye Hanımcığım, ben size börek getirdim. Buyurun çayınızı.
Ah çok teşekkür ederim. Oh çayımız da var.
Serpme börek meşhur benim. <laughs> Peynirli.
Ah neli bu? Elinize sağlık.
Aa, Mualla hocam, siz de buradaymışsınız. Size de getireyim hemen bir tabak.
İstemez. Ben sana bütün bu dolapları boşalt, sil, temizle dememiş miydim?
E temizledim hocam ben. Hepsini boşalttım, temizledim.
Temiz hali bu mu? Ha? Her taraf toz içinde. Böyle mi temizlenir?
Vallahi hocam ellerimle temizledim.
Ben yalan mı söylüyorum? Pis diyorsan pis.
Estağfurullah, öyle bir şey demedim de hocam.
Kes! Çenen değil, ellerin çalışacak. Ya adam gibi işini yaparsın ya da defolup gidersin. Kapı orada.
Ama bu kadar da olmaz ki yani. Benim de bir izzeti nefsim var. Hayır, yani bu kadar üstüne gidilir mi bir insanın yani muhtacız, burada çalışmak mecburiyetindeyiz diye.
Üzülmeyin ne olur. Bakmayın siz ona.
Vallahi nasıl üzülmeyeyim? Nasıl üzülmeyeyim katiyen? Her dakika zar. Her dakika fırça, sürekli, her gün, her saat. Hayır şey de demiyor yani. Hani bu da bir insandır, kalbi vardır. Kırıyor muyum ben bu insanı, üzüyor muyum? Hiç öyle bir şey düşünmek yok. Yani aslına bakarsanız Mualla hocam çekilecek dert değil de işte mecburen ekmek parası için katlanıyorsun.
Haklısınız, üzmeyin kendinizi.
Neyse size afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum, elinize sağlık. Üzülmeyin olur mu?
Teşekkür ederim.
Buyurun. Teşekkür ederim. Çok mersi.
Öznur! Kız, Öznur. Ne bu hal kızım ya? Üç gün gittim birbirine katmışsınız ortalığı. Bu ne? Her şeyin bir nizamı, adabı, usulü vardır. Bu bez böyle mi? Buraya mı konur bu? Ne ters ters bakıyorsun kızım sen?
Ya niye akıllanmıyorsun sen abla? Yine mi kovduracaksın kendini?
Ne diyorsun sen be?
Ya dedikodu yapıyorsun. Hocamların arkasından konuşuyorsun diye kovulmadın mı sen? Mualla hocam insafa geldi de geriye dönebildin.
Ay Öznur boş boş konuşma Allah aşkına be.
Ya tekrar kovulacaksın diyorum, tekrar. Hocam kendini çekiştirdiğini bir duyarsa bu sefer temelli kapıya koyar seni. Bir daha da asla geri almaz. Ben sana söyleyeyim.
Gel gel, gel ben sana işin aslını anlatayım gel.
Ne anlatacaksın?
Kızım gel, duyacaklar şimdi gel. Şimdi ben Kadriye Hanım'a Mualla hocamı çekiştirdim ya.
Hı.
Niye çekiştirdim biliyor musun?
Niye?
Mualla hocam böyle istedi de ondan.
Hocam mı istedi?
Evet.
E niye?
Çünkü ben şu an özel gizli bir görevdeyim. Yani benim yetkim sınırsız, sorumluluk alanım sınırsız. Yani her şeye muktedirim. Bir hedefim, bir amacım var çünkü.
Neymiş bu özel gizli görev?
Şş, orası söylenmez. Neden dersen adı üstünde gizli görev. Söyleyemem yani. Sen de zaten aklını böyle işlerle meşgul etme. Olmayan aklınla uğraşma böyle şeylerle. Hadi canım, hadi. Hadi topla şuraları hadi. Of daha çok işim var. Ay. Oh.